Merhaba arkadaşlar. Sevi Wins YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün özel bir gün. Şampiyonlar Ligi'nde dört maçımız var. Onların maç tahminlerini yapacağız. Bildiğiniz gibi maçlara geçmeden önce lütfen abone olup bildirim zilini açarsanız içeriklerimizden haberdar olursunuz ve bize yardımcı olursunuz. Çünkü kanalımız şu anda bebek durumunda, büyümeye çalışıyoruz. Bu konuda da bize yardımcı olursanız teşekkür ederiz. İlk maçımız Kulüp Brugge Aston Villa ile oynuyor. Kulüp Brugge bildiğiniz gibi geçen e, ayakta Atalanta gibi bir güçlü takımı eledi. Bu sürpriz bir sonuçtu. Aston Villa bildiğiniz gibi son üç senedir İngiltere'de ilk dört, ilk beş veya ilk altının içine giren bir takım. Güçlü bir kadroları var. Hocaları da iyi. Unai Emery diye bir hocaları var. İspanyol. Aston Villa'ya iyi top oynatıyor. Benim görüşüm bu maçta iki takımın birbirine gol atacağı ve maçın da zevkli geçeceğini düşünüyorum. Eğer oranını yüksek tutmak istiyorsanız arkadaşlar bu maçta da iki buçuk üst veya iki takım gol atar, karşılıklı gol olur diye diyorsunuz. Borussia Dortmund Lille maçına geçiyoruz arkadaşlar. Bu maçta da Dortmund bildiğiniz gibi Almanya Ligi'nde ilk beşin içinde bir takım. Ee, bu sezon üç dört tane hoca değişikliğine geçtiler. Bir türlü takımı oturtturamadılar. Genç ve yaşlılardan bir kombinasyon kurmaya çalışıyorlar ama istedikleri sonuçları alamıyorlar. Ama tabii ki bunlar turnuva takımları arkadaşlar, unutmayalım. Neden unutmuyoruz? Dortmund ne kadar kötü olursa olsun hangi turnuvada oynarsa her zaman yarı final, çeyrek final oynama gücüne sahip. Çünkü kulübün böyle bir yapısı var arkadaşlar. Lille'de bildiğiniz gibi son on yılda Fransa'da ilk beşin içinde oynayan bir takım ve Avrupa liglerinde de kendini göstermeye bir çabalayan takım. Ama bu maçta benim öngörüm Dortmund'un evinde kazanacağı, ancak işi garantiye alalım diyorsanız, tabii ki futbolda garanti yok arkadaşlar. iki buçuk üst diyoruz. Yani bu maça da üst olur diyoruz. Bol gol atan iki takım. Lille'in de gol atacağını düşünüyorum. O yüzden üst makbul bir oran. Eğer iki takım gol atar over iki yüz elli yani üst oynarsanız arkadaşlar bu da yüksek bir oran getirisi var size. Üçüncü maçımız P S V Arsenal. P S V bildiğiniz gibi son on bir haftadır kendi liginde çok sürpriz sonuçlar alıyor. Benim düşüncem Şampiyonlar Ligi'ne biraz ağırlık vermesi.
Çok ileri puan, yedi sekiz puan öndeyken bundan yedi sekiz hafta önce şu anda Ajax'ın gerisine düşmüş durumda kendi liginde. Arsenal bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bunların ikisi de yine ta-, turnuva takımı. Arsenal her sene İngiltere ve Premier Lig'de başladığında on maç on beş maç kazanıyor. İkinci yarı başladığında ne hikmetse arkadaşlar aldıkları sonuç saçma sapan. Özellikle de geçen haftaki aldığı Nottingham Forest maçında gol atamadan maçı berabere bitirmesi İngiltere'de ve dünyada bence sürpriz bir sonuç. Ancak dediğim gibi bunlar turnuva takımları arkadaşlar. Yani bu çeyrek final karşılaşmaları, iki ayaklı maçlar. Onun için P S V ve Arsenal'ın kendilerine karşılıklı gol atacağını düşünüyorum. Bu maça da karşılıklı gol var diyoruz arkadaşlar. Eğer yine oranı yüksek tutmak istiyorsanız arkadaşlar iki takım gol atar, iki buçuk üst olur diyoruz. Son maçımız İspanya derbisi, Şampiyonlar Ligi derbisi. Real Madrid evinde Atletico Madrid'i konuk ediyor arkadaşlar. Real Madrid bildiğiniz gibi İspanya'da, Atletico Madrid'de aynı ligde oynuyorlar. İspanya'da La Liga'da iki takım La Liga'yı sallayan takımlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Real Madrid bu sene ama ligde Ancelotti ile pek istediklerini alamayan bir takım. Atletico Madrid bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ancelotti bu sene İspanya'da tartışılıyor arkadaşlar. Oynattığı futbol ve futbolcu seçimleriyle. Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Bizim de milli takım oyuncumuz genç yıldız diye tabir ediyor. Bana göre yıldız değil. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar. Yıldız olması için bir kişinin apoleti olması lazım arkadaşlar. Apolet nedir? Kazandığı ödüllerdir. Arda bugüne kadar ne kazanmış arkadaşlar? Yıldız olacak arkadaşlar. Yıldız değil. Yıldız olacak. Yıldız olması için arkadaşın kupa, kupa kazanması lazım. Arkadaşın bir gol krallığı yok arkadaşlar. Bir kupası yok. Ee, İspanya'da aldığı işte dediğim gibi Real Madrid'de geçen sene e, ne derler? Yedek soyunmasından dolayı kazandığı bir kupa var. Şampiyonlar Ligi kupası var. Ancak ilk on birde oynayıp da böyle sürdürek oynayıp da kazandığı bir kupası yok. Parça parça oynuyor. Ama dünyanın yetenekleri arasında arkadaşlar genç yaşına rağmen Kenan arkadaşımızla birlikte inşallah iyi daha iyi yerlere gelecek. Bu maçta da arkadaşlar benim demek istediğim iki takım birbirine gol atar. Eğer yüksek oran istiyorsanız arkadaşlar iki takım gol atar, üst oynayabiliriz. Maç yorumlarımız bu kadar. Diğer maçlarda da var. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz Sevivins Facebook hesabımız, Sevivins YouTube, Sevivins Instagram, Sevivins TikTok hesaplarımız bulunmaktadır arkadaşlar. Bu hesaplarımız şu anda bebek aşamasında. İnşallah beraber büyüyeceğiz. Hoşça kalın, bol şanslar arkadaşlar.